sekiz yediden devam ediyoruz İspanya kadromuzla. Son on beş maçımız var. Bakalım kaç tanesini <laughs> yapabileceğiz. Ee, şu anda saat sekiz buçuk. Şeyde de ha, şuraya Valverde alacağım. Modric'i sattım. Ee, onda da İtalya-İspanya maçı var. Onu izleyeceğim. Yani bilmiyorum şey yapar mıyım? Ee, hepsini tamamlayabilir miyim? Valverde'yi alalım hemen. Valverde'yi de koyduk. Güzel. Modric zaten çok fazla bir şey yapmıyordu. Devam. Bakalım İtalya'da kazanırsa Verratti doksan dokuz olacak. O zaman işte artık kendi kadromla oynarım herhalde bir hafta. Güzel. Güzel. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Çok iyi. At. Güzel. Güzel. Maç bizde hadi. <laughs> Çok iyi oldu sana. O topu zaten almaman gerekiyordu. Yani bu niye bu kadar rezil bir oyun bu oyun? Yani neden bu kadar... Çok iyi. Çok iyi. Harika. Hep ona mı olacak ya? Biraz da bize olsun. Adım adım. Hepsini teker teker geçeceğim. Adım adım. Sakin. Bu arada da FIFA yirmi ikinin tanıtımı da geldi. Yani bilmiyorum, ben çok umutlu değilim. Yani çok da farklı olacağını sanmıyorum. Ama güzel değişiklikler var. E, F U T kahramanları diye bir şey gelmiş ama o on bir Ağustos'a kadar galiba e, ön sipariş verildiğinde aktif oluyor. Yine Ultimate sürümü var, normal sürümü var. Ultimate sürümünün PlayStation beşe geçebileceği ama normal sürümünün geçemeyeceği falan söyleniyor. Öyle bir durum olursa çok kötü. Bu arada harika bir kadro geldi. Yani değişiklikler var. Bazı e, Pro Clubs moduna şey olmuş galiba, değişiklikler gelmiş. Kariyer moduna da birkaç tane yenilik gelmiş ama öyle çok umutlanacak bir şey yok. Ama alacağız tabii ki.
Oo Pele. Mesela Moreno Salah'a yetişiyor abi. Adam doksan altı Salah ya. Yazık ya. Abi ya sola vur ama sağa vur. Semedo. Bir an Inaki sandım. Direkt alır almaz heel to heel yaptım. Meğerse Semedo'ymuş. Ho Inaki, Inaki. Rage mi geliyor yoksa oyuncu değişikliği mi? Oyuncu değişikliği. Şuraya bak ya, yetmiş altılık şey Moreno Salah'ın altından girip üstünden çıktı. Aklı gitti, aklı. Aklını bıraktı orada. Onunla savunmuyor zaten. Üçgenlere dikkat. Çok oynadı. Inaki. Abi abi kaç kere ama ya. Ya kaç kere orada içinden geçip vurdu ayağını hayal etme abi benim defansım. Uf, İstediğim adamı bir türlü seçemedim. Dikkat. Abi ya bu Pele neymiş anasını satayım. Ben de doksan dokuzu vardı geçen hafta böyle oynamadı ya.
Bravo. Gerçekten bravo. Evet, rakibimiz geldi. Güzel. Gayet iyi bir kadro.
Marca española con matrícula impar se dirija a recepción.
Çok iyi. Allah'ım ya Rabbim, şu topu neden almıyorsunuz? Özel bir nedeni var mı? Evet varmış. Çünkü gol yedirecekmiş oyun. Bize zorla gol yedirecekmiş. Anladım ben. Yani bilmiyorum oyun farkında mı ama kötü kadro bizde.
Gol del equipo visitante para que no se diga.
Yani bunu bilmiyorum, farkındadır inşallah.
Con el siete, Berra.
Ne ya da bu şey oyun hesaplara özel şey yapıyor. Momentum uyguluyor. Ben çünkü bir kere daha momentum aldığımı hiç görmedim ya. Allah Allah. Oynadığımız. At lan artık at. Oynadığımız adamlara bak ya. Ya bunlar vallahi bak benim hani ana kadroma denk gelmez ya. Kadromuz kötü diye böyle geliyor.
Manos que han marcado los monstruos.
Şuraya bak.
Con el nueve, Iñaki Williams.
Kardeşim niye savunmuyorsun oğlum, sen nasıl bir manyaksın? Bilmiyor ki ya. Oynamayı bilmiyor.
De los de casa. Está
Baksana adam gerçekten bilmiyor yani oynamayı.
con el nueve, Iñaki Williams.
Şuraya bak.
Del partido. Con el diez, Rodrigo. Con el nueve, Williams. Y con el ocho, Adama.
Atalım şunu.
Le sustituirá con el catorce,
Zaten oynamıyor mu? Ne yapıyor? Ben bu çözemedim ki.
Coutinho. Y con el diecisiete,
Yo, oynuyor da. O kadar oynamayı bilmiyor ki hani oynamıyor gibi görünüyor. Evet, rakibimiz geldi. Stalker. Güzel bir İtalya kadrosu. Evet. Nani de var. Ne geçiyor oradan Allah aşkına ya. Tır geçse bu kadar ses çıkarmaz. Çok iyi. Devam.
Çok iyi.
Yannick Carrasco! Il proprietario della macchina targata D A uno due quattro S P è pregato di spostarla con la massima urgenza.
Llorente. Bu sefer çıkacak. Kesin çıkacak. Her golde bir adam mı değiştireceksin? Bu mu amacın? Martinez'le sağ almış. Galiba her golde bir adam değiştirecek. <laughs> Kırıldı, beli kırıldı. Lan çık artık, çık. Manyak mısın ya? Ha? Bakalım iki galibiyet daha aldığımız takdirde ikinci pikimizi de alacağız. Ama çok güzel bir kadro geldi. Evet. İyi yedik. Çok iyi gördük aradan. Lan oğlum atın bir tanesini ya. Allah Allah. Adam baksana oyun tarzına. Sonunda. Sağ ol yani. Biriniz bloklamadınız. Sağ ol. Onu atmamıştım. Şimdi ayva yedik. Abi. Lan oğlum alsanıza. Allah Allah. Allah Allah. Bravo. Gerçekten bravo. Evet, adamın dört şutu var. dört golü var. Topa sahip olma yüzde altmış üçe otuz yedi. Çok iyi. Bizim dört şutumuz var. bir golümüz var. Devam. Vallahi üf.
Coutinho, il Corse, Marco Und mit der Nummer siebzehn, Douglas Costa.
Şu iki. Devam. Şu üç. Yapma. Yapmayın ya. Abi bir tane iki tane kaçar. On tane kaçmaz ama ya. Kafayı yememe çok az kaldı. Bak çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Lan oğlum aşağı kol aşağıya bakıyor. Aşağıya, sen manyak mısın ya? Ya Allah belanızı versin. Ya bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Anasını sattığımın oyunu. Dördüncü golü attırmadı bana ya. Böyle şerefsiz bir oyun yok ya. Bırak abi ya. Vallahi bırak ya. Biz boşuna oynuyoruz bu salak oyunu ya.
Die Nummer fünfzehn.
Evet, yine iyi bir kadro. Bu kadar. Hadi. Aldım vallahi. Direkt aldım. İlkten Depay'ı falan herkese aldım. Çok iyi. Bu kadar abi. Bu kadar. Depay. Evet, son bir galibiyet daha alırsak pikimizi açacağız. İnşallah o maç bu maç olur. Anti meta. Bakalım.
Die Nummer neun, Inaki Williams. Die Nummer zehn, Rodrigo Molina.
Und mit der Nummer acht, Adama Traoré. Neu in der Partie, die Nummer vierzehn, Memphis Depay, die Nummer sechzehn, Philippe Coutinho,
Oy Coutinho.
Douglas Costa Seite vorbei. Dort finden Sie alle Infos und noch viel mehr. Vielen Dank.
Biz atacaktık, adam attı. Bam. Güzel. Harika.
Tor für die Gastgeber! Die Nummer vierzehn, Memphis Depay.
Şaka mı bu? Gerçekten bu bir şaka mı abi?
Für die Gäste.
Tabii tabii biz kaçırırız ama biz sıkıntı yok. Bizimkiler kaçırır. Bizimkilerin kaçırma huyu var çünkü. Arkadaki adamı seçmem gerekiyordu. Çok sinirlenmeye başladım. Acayip sinirlenmeye başladım. Gerçekten.
Die Nummer,
Lütfen bir bana bu şaka desin ya. Artı üç orada ayrı, o ayrı.
die Nummer zehn.
Şu maçı kazanalım artık, bitsin gitsin hadi. Abi niye animasyona giriyorsun? Allah aşkına. Allah aşkına niye animasyona giriyorsun ya? Ya niye yavaşlıyorsunuz oğlum siz? Bunu da kaçırma ama hadi.
Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ben kesinlikle bu kadar şanslı biriyle oynamadım abi, yok. Hadi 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 hadi. Hadi devam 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 devam. Uzatma falan yok. Devam, bitiriyoruz maçı. Aferin. Yo yo vallahi aferin. Al. Bu gol de senin. Hadi şimdi git. Artist ya vallahi bu FIFA oyuncularının çoğu artist. Bir gol attı, bir sevinçler, saçma sapan bir şeyler. Bakalım kim geliyor. Devre arasında da bir maç yapıp on dört yapmaya çalışırım. Olmazsa da zaten sıkıntı değil. Bir maç yapacağım. Olursa olur. Olmazsa daha yapmayacağım. Bakalım kim geliyor. Açalım hemen. Yani işimize yarayan biri gelmedi. Haaland olmaz gibi. Haaland üç zayıf şey, üç beceri hareketi, üç zayıf ayak hiç olmaz. O yüzden Obla alacağız. Evet, yani bu hafta da V L'yi bitirdik. Önümüzdeki haftalarda ne yaparız bilmiyorum. Kendi kadromla oynayabilirim. Çünkü iyi bir kadromuz var. Yani Verratti var. Ondan sonra Depay falan var. Şuradan bakalım hatta. Yani kadromuz fena değil ama bir kaleci sıkıntımız var. Bakalım İtalya'da kazanırsa, şu anda maç oynanıyor. bir sıfır yenikler. doksan dokuz olacak. Zaten şu anda beş beş. Yani bu kart artık her yerde oynayacak bir karta dönüşmüş. Kartla da oynamak istiyorum. Bakalım. Göreceğiz. Eğer e, iyi kadrolar varsa da beklerim. doksan dokuz Neymar, doksan dokuz Ronaldo, Messi, öyle kadrolar e, olursa her zaman oynarım biliyorsunuz. Ama dediğim gibi böyle bir hafta challenge, bir hafta böyle iyi kadrolarla gitmeyi düşünüyorum. Bu hafta ama kendi kadromla oynayabilirim dediğim gibi. Atacağınız kadrolara göre de fikrimiz değişebilir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.